Arkadaşlar, bugün sizlerle yaptığım oyun hamurundan saçma bir şeyi bozup başka bir şey yapacağız. Hadi diğer seferde yorumlara yazın, Sünger Bob falan filan yapabilirim. O yüzden şimdi bunu bozuyoruz. Ama dur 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 dur. Şuradan abone olup şuradan beğenip şuradan da abone olmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bozuyoruz. Ben bunda biraz oynayayım. Evet. Şimdi ben bunu aklımdan bir şey uyduracağım. Evet, şimdi ilk böyle. Şimdi kafasını da yaptım. Evet, evet, evet. Sonucu gösteriyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3. Sonuç bu. Çok iğrenç. Çok iğrenç. Çok iğrenç. Şu kollar saçma olmuş. Bir de şu ağız falan, burun falan. Gerçekten de çok saçma olmuş. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.